Arkadaşlar, sanırım bugün burada niçin toplandığımızı hepiniz biliyorsunuz.
Maaş zammı.
Efendim?
Maaş zammı.
O konuyu iki bin yedide halletmiştik. Neyse rahatla. Bugün burada benim ustam, canım, üstadım için toplandık. Nihat Doğan için toplandık. Nihat Doğan artık burada değil. O bir adada. Onu o adada gördükçe içim sızlıyor. Benim ona ihtiyacım var. Sadece benim değil, senin de, onun da. Sadece benim, senin, onun değil. Onun da. Onun, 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 onun. Hepimizin ona ihtiyacımız var. Sevgili ustam Nihat Doğan o adada kendi kaderine terk edilemez.
Biz bir avuç adam ne yapabiliriz?
Adam mısın ulan sen?
Bir avuç kadın.
Evet. Nihat Doğan o adada kokonat çorbası içip yengeç bacağı dişlerken ben burada rahat oturamam. Zaten yavaş yavaş aklı da gidip gelmeye başladı. Arılarla konuşuyor.
Yatıyorum ben. Bir vızıltı diyorum. Öyle suratımda bir vızıltı geziyor. Sonra ben battaniyeyi aldım, iyice kafamın içine koydum böyle. Kafamın üstüne koydum. Yani başımın hiçbir zerresi dışarıda gözükmüyor. Ona rağmen abi arı vız vız hala içeri nasıl girerim diye kendi kendine bir mücadele ediyor. Kendini yakıyor, kendini bitiriyor böyle vız. Diyorum ki içimden kardeşim git bak orada Derya var, Pascal var, etli metli adamlar. Bizle ne uğraşıyorsun? Vücudumuzda iki gram kan yok zaten. Git onların saldır diyorum. Yine arkadaş dinlemiyor. Yine hala biz mücadelede elimle itiyorum. Babacım git diyorum, işinde gücünde ol ya. Bırak bizi diyorum. Zaten conta yakmışız burada.
Hemen bir operasyon yapıp Nihat'ı o adadan kurtarmalıyız. Hepinizden öneriler bekliyorum.
Ne yapsak, sal mı yapsak?
Sal olmaz! Hiç mi Lost seyretmedin?
Geri dönmeliyiz.
Ayrıca orası Survivor adası. Lost adası değil.
Burası Survivor beyler, burası Survivor.
Lost'un sonu nasıldı ya?
Lost çok bozdu. Bayağı bozdu yani. İnanılmaz bozdu yani. Çok fazla bozdu. Normal öyle böyle bozmadı yani.
Lost'un sonu nasıldı ya?
Lost çok bozdu. Acayip bozdu. Öyle böyle değil yani. Bayağı bozdu. İnanılmaz bozdu Lost. O kadar bozdu. Önünü alamadık yani. Öyle bozdu.
Lost'un sonu nasıldı ya?
Lost çok bozdu. Bayağı bozdu yani. Öyle böyle değil. İnanılmaz bozdu. Çok fazla bozdu yani. Öyle bir, o kadar bozdu. Önünü alamadık, öyle kötü bozdu yani. Böyle bozdu, bozdu, bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik, iyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu, bozdu, gitti yani. Lost'un bıraktım ben de bu Lost'u. Daha nasıl bozulur ya dedim. Bu, bu kadar daha fazla bozulmaz herhalde dedim ben. Ben bir yerde duracak onun bozulması diye bekledim ama gene bozdu.
Ne oldu ki peki?
Vallahi ben izlemedim.
Tamam lan! Buraya konsantre olun. Tam şu anda bu noktaya.
Birini göndersek iyi yüzen biri alsın gelsin.
Bir siyasetçi yollayalım, hem onlar iyi yüzer.
Olmaz, daha genç bir siyasetçi olsun.
Saçmalamayın lan! Başka?
Födon!
Olmaz! Başka?
Banu Hakan.
Ulan hepinizi toplasam Nihat Doğan'ın bir tek cümlesi bile etmezsiniz.
Menfi siyasetin zulmetli gözlükleri ile.
Bir dakika dur, yavaş. Kalemi olan var mı?
Tarafgirlik damarları ile.
Dur dur, tarafgirlik.
Hava indirmesi yapalım.
Hayko'yu atalım işte paraşütle.
Robinson Crusoe, Doktor Monroe'nun adası, ada vapuru yandan çarklı, ada sahillerinde bekliyorum. Uzun toplara dayalı ada futbolu.
Otur ulan otur. Aziz! Aziz, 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 Aziz neredesin Aziz?
Efendim abi.
Ha, geldin mi? Neredesin ya? İki saattir kafa patlatıyoruz. Nihat Doğan adada. Onu oradan kurtarmamız lazım.
Hayır abi.
Ne demek hayır lan?
Ben de artık rahat etmek istiyorum. Abi kabul et, o çok güçlü. Ona ancak boyun eğebilirsin. Ona karşı gelemezsin.
Ha, der.
Abi daha demin bir küfür ettin ya, oradan benim aklıma kokonat geldi. Kokonattan da Papilyon, kele, kelebek filmini bildin mi abi? Ha. Oradan da Steve McQueen hani Hindistan cevizi şeyine çuvalıyla öyle kaçırıyorlardı adadan. Ben de dedim Nihat abi öyle mi kaçıralım? Kaçıralım yani.
Olmaz olmaz olmaz. Bunların hepsi saçmalık. Saçmalık.
Şambrelle kaçıralım.
Denizaltı.
Delta kanatla süzülsek.
We've got rectal bleeding.
What, all of you?
Hayır. Hiçbiri değil. Nihat'ı adadan ayırmamız lazım.
Ondan sonra karnım bir ağrımaya başladı. Ölüyorum ama.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Tünel kazabiliriz adanın altından.
Tamam ulan. Hiçbirinizden bir halt çıkmıyor. Ben buldum. Nihat'a mektup yazacağım.
Nasıl ulaştıracağız abi?
Beyaz Öztürk'e vereceğiz mektubu. O götürecek. Zaten ikisi de ada çocuğu. O da gidiyor oralara. Geçen hafta Beyazıt'ın programında seyretmedin mi? Ne güzel mektup yazdı Beyazıt. Ha? Yazısı da çok güzel değil mi? Hep anlattı. Beyazıt'a veririz mektubu. Ya da Beyazıt'a göndeririz. Onun eliyle alır Nihat. Olmaz mı? Neyse tamam. Bana hemen kağıt ve altı milyon dolarlık John Lennon kalemimi getirin.
I say we assume House was right about the anaphylaxis. It is tempting.
Sevgili Nihat Doğan. Yok. Daha samimi olmalı. Daha, daha samimi. Kıymetli kardeşim Nihat. Sen yokken ülkenin bir yanı eksik, bir yanı güdük kaldı. Ne sabahlarımız sabah, yani e, tabii yine sabah ama hani mesela uyanırsın da hani bir yanın eksik uyanırsın filan ya işte yani ve o sabah sabah gibi gelmez yani ha, yine de <laughs> eksik gibi olsa da mesela hani güdük gibidir ama sabaha benzemiyordur. Değil mi Nihat? Ama özlüyoruz be Nihat. Sen e, gediğine şeyin lafı gediğine koydukça sabahların onlar bize artık hiç akşam gibi gelmiyor. Buranın koyunu bile farklı be kurban olduğum. Oranın akrebi de akreptir şimdi ha, palamut gibi. Ülkeye iyi bakamadık be Nihat. Şifreler bilmem neler o, aa, her gün yeni bir olayla sarsıldık. Lan altı milyon dolarlık John Lennon kalemimle beyaz kadar bile mektup yazamıyorum. Yuf olsun bana be. Neyse. Sen koskoca Nihat Doğan. Sen mi daha büyüksün yoksa ben mi? Ben Okan Bayülgen. Neyse tabii ki sen büyüksün be Nihat'ım. Şimdilik gözlerinden öpüyorum Nihat'cığım. En kısa zamanda adadan firar edip ülkene avdet etmeni umuyorum. Gönderen Okan Bayülgen. Alıcı Beyazıt Öztürk eliyle Nihat Doğan.